Arkadaşlar merhaba. Orijinal A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir süredir zaten buradan video bekliyordunuz arkadaşlar. Ee, ben de açıkçası yazılı videoları, ondan önceki hastalık sürecim vesaire falan derken bir süredir buraya video çekemedim. Ama şimdi seri bir şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz en son trigonometride yirminci testimizi çözdük. Bugün yirmi birinci testimizi çözeceğiz. Bu testimiz daha çok orta ve zor sorudan oluşan bir altı tane falan sorumuz var ama sorular gerçekten güzel. Şimdi ilk sorumuzla zaman kaybetmeden başlayalım. Dik koordinat düzleminde fx eşittir kosinüs x fonksiyonunun grafiği y eşittir üç bölü dört, y eşittir k doğruların grafikleri zaten verilmiştir. Gri renkli dikdörtgenler özdeş olduğuna göre, ya şimdi bu dikdörtgenler özdeş olduğuna göre şu iki uzunluk birbirine eşit değil midir? Evet. Mesela ben e, şunun grafiği de cos grafiği olduğu için arkadaşlar x'in olduğu yere mesela bu iki uzunluk birbirine eşit olduğu için şuraya alfa desem şurası iki alfa olmaz mı? Alfa alfa daha iki alfa olacak. Peki bu alfa şu B noktasına odaklanacak olursanız ben bu alfayı götürüp fonksiyonda yerine yazarsam kosinüs alfa değerinin aslında karşılık olarak değer olarak üç bölü dörde gittiğini söyleyebiliriz. Doğru mudur? Çünkü y eşittir üç bölü dört doğrusunun üzerinde. Alfa verdiğim zaman üç bölü dörde gider. Aynı şekilde mesela ben burada iki alfa versem buradan da kosinüs iki alfa değerinin e, k'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunun karşılığı eşittir k'dır. Peki cos iki alfayı cos alfa cinsinden yarım açı formülü yazabiliriz biliyorsunuz. Kosinüs iki alfa değeri iki cos kare alfa eksi bir şeklinde yazılabilir. Yarım açısı buydu. Eşittir k'ya. Kosinüs alfa dediğim yerde üç bölü dört olduğu için şuraya üç bölü dört yazarsam şöyle olması lazım. Bakın şu tarafa aşağı doğru inelim. iki çarpı üç bölü dördün karesi eksi bir. Dolayısıyla iki çarpı dokuz bölü on altı eksi bir. Yani şununla şunu sadeleştirdim. dokuz bölü sekiz eksi bir. Buradan da bir bölü sekiz gelmesi lazım. Eşittir k. Yani arkadaşlar k değerimiz bir bölü sekiz eşittir. Cevabımız E seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim hemen diğer sorumuza. Şimdi A B C bir üçgen olmak üzere demiş. A B uzunluğunu bir artı tanjant yirmi beş olarak vermiş. B C uzunluğu dikkat ederseniz bir eksi tanjant yirmi beş olarak verilmiş. Ee, burada şu açının alfa olduğunu vermiş. Alfa kaç derecedir diye sormuş. Şimdi tanjantlar verildiği için mesela ben atıyorum tanjant alfayı bulmak istesem tanjant alfa karşı bölü komşu olduğu için bir eksi tanjant yirmi beş bölü bir artı tanjant yirmi beş demektir. Aslında tan A artı tan B'nin açılımına benziyor. Şöyle yaparsak olur. Biliyorsunuz ki tanjant kırk beş değerimiz bire eşitti. Ben şurada bir gördüğüm yere tan kırk beş yazarsam aslında bu tanjant kırk beş eksi tanjant yirmi beş bölü diyorum. bir artı, bakın burada aslında bir çarpı tanjant yirmi beş olduğu için oradaki bir yerine tanjant kırk beş çarpı tanjant yirmi beş yazabilirim. Neden? Çünkü tan A, tan A eksi tan B'nin açılımına benzetmek istedim. Yani bu ifade tanjant kırk beş eksi yirmi beşin açılımıdır. kırk beşten yirmi beş çıkartırsak biliyorsunuz ki arkadaşlar yirmi yapacaktır. Yani bu tanjant alfa değerimiz tanjant yirmiye eşitmiş. Yani alfa kaç derecedir diye sorduğu için alfa dikkat ederseniz yirmi derecedir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geçelim hemen diğer örneğimize.
Şekil birde denize paralel iskelenin A dik kesişiminde yerleştirilen A B oltasının ipi denize dik durumda olup oltanın ipliğiyle yaptığı açının ölçüsü iki alfa derecedir. Yani şurada iki alfa derece vermiş. Şu uzunluğu yedi bölü beş olarak vermiş. Pardon, o uzunluğu demiş. C noktasının e, bu durumda olta ipinin C ucunun iskeleye olan uzaklığı. Tamam, bu uzunluğu yedi bölü beş olarak vermiş. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu uzunluğa yedi bölü beş dedim. Burada problem yok. Bir de oltanın ikinci şekli var. Alt tarafta da alfa kadar böyle aşağı indirilmiş. Tamam mıdır? Alfa kadar aşağı indirilmiş. Hatta bize sorduğu soruya gelelim. A B uzunluğunu soruyor. Yani oltanın uzunluğunu soruyor aslında. Şuradan bir tane değer bulup oradan aşağı geçeceğim. Şöyle ki arkadaşlar bakın burası komşu uzunluğu. Bize de A B uzunluğu sorduğuna göre komşu ve hipotenüs bize kosinüsle alakalı işlem yapmamız gerektiğini söylüyor. O halde ben kosinüs iki alfa nedir diye sorsam dersin ki hocam kosinüs iki alfa değeri yedi bölü beş bölü A B uzunluğu dersiniz. O halde arkadaşlar bakın şöyle içler dışarı yapıyorum. A B'yi karşı tarafa atarsam aslında ben buradan A B uzunluğunun yedi bölü beş bölü kosinüs iki alfa olduğunu söyleyebilirim. Tabi bunu yazarken şöyle yazalım daha güzel dursun. A B yedi bölü diyorum beş çarpı kosinüs iki alfaya eşitmiş. Bu kenarda dursun. Tabi oltanın uzunluğu değişmeyeceği için aslında şuradaki A B üssü dediği yerde yedi bölü beş çarpı kosinüs iki alfaya eşittir. Şimdi aşağı doğru inelim. Bir de buradan bulalım arkadaşlar bu uzunluğu. Şöyle ki mesela şu uzunluğumuz dikkat ederseniz dört birimdir. Yine ben e, kosinüs alfayı bu sefer sorsam dersiniz ki hocam dört bölü A B uzunluğuna eşittir. O halde içler dışarı yaparsam A B ile kos alfa yer değiştirirsem aslında A B uzunluğunun aynı zamanda dört bölü kosinüs alfaya eşit olduğunu da söyleyebiliriz. A B uzunluğu yedi bölü beş çarpı kos iki alfaya da eşitti. O halde bu ikisini eşitlersem denklemi çözebiliriz. Hemen onu da aşağı tarafa yazıp eşitlemek istiyorum. yedi bölü beş çarpı kosinüs iki alfa eşit olmalı dört bölü kosinüs alfa. Şimdi arkadaşlar pardon hemen aşağı inecektik, yanlış yere bastık. Şimdi arkadaşlar bakın. Kosinüs iki alfanın açılımını ben kos alfa cinsinden yazacağım. Tabii şöyle bir içler dışlar çarpımı yaparak burayı biraz toparlayalım isterseniz. yirmi çarpı diyorum kosinüs iki alfa eşittir yedi çarpı kosinüs alfa. Kos alfayı ben yine aynı şekilde bir e, kosinüs, daha doğrusu iki kos kare iki kos kare alfa eksi bir şeklinde yazabilirim. Çarpı diyorum yirmi eşittir yedi çarpı kosinüs alfa. Burada kos alfalara k dersek yirmi çarpı iki k'nın karesi eksi bir eşittir diyorum yedi k. İkinci derece bir denklem çözeceğiz. Şunu içeri dağıttığım zaman kırk k'nın karesi eksi yirmi eksi yedi k eşittir sıfır. Toparlıyorum. kırk tane k'nın karesi eksi yedi k eksi yirmi eşittir sıfır. Bunu çarpanlarına ayırmam lazım.
Şimdi ilk gözüme çarpan şu sekize beş diye ayırsak burayı, çarpımları biliyorsunuz ki yani sekiz K'ya beş K diye ayırsam çarpımlar burayı verir. Çapraz çarpı toplayınca ortayı verecek şekilde ayırmamız lazım. Ee, mesela dörde beş diye ayırsam şurayı dört buraya beş desem otuz ikiden yirmi beş çıkarsa yedi kalır. Evet doğru olur. Yani şuraya eksi buraya artı dersem çarpımlar bunu verir. Çapraz çarpı toplayınca da ortayı verecektir. Dolayısıyla arkadaşlar K değerlerinden bir tanesi burada. Ee, ek şöyle diyelim, hatta şu ikisini birbirine eşleyip direkt çarpanlarını yazayım, ondan sonra gösterelim. sekiz K artı beş çarpı diyorum beş K eksi dört eşittir sıfır. Buradan K değerlerinden bir tanesi eksi beş bölü sekiz gelecektir. Bir tanesi de dikkat ederseniz dört bölü beş gelecektir. Bize neyi sormuştu? A B oltasının boyu. Şimdi K değeri negatif olamaz. Çünkü oltanın boyu negatif olamaz. Nereden anladık hocam? Oltanın boyu zaten biliyorsunuz hep K'ya bağlıydı mesela. Şurası yedi bölü beş çarpı kosinüs iki alfa değil mi ya? Kos alfa demiştim ya. Kos alfaya bağlıydı. Ben de şu anda aslında K diye bulduğum değer dört bölü beştir. Ki zaten kosinüs alfa. Bakın arkadaşlar kosinüs alfa e, ne olmak zorundaydı? Eksi bir ile artı bir arasında değer olmak zorundaydı. O yüzden de e, şu eksi beş bölü sekiz dediğim arkadaşlar. Gerçi orası eksi bir ile artı bir arasındadır ya, özür dilerim. Onu söylememe gerek yoktu aslında. Şöyle diyeyim o zaman, uzunluk negatif olamaz. Yani normalde eksi beş bölü sekiz de olabilir ama uzunluk negatif olamayacağından dolayı, çünkü oltamızın uzunluğu dikkat ederseniz ne demiştim şurada dört bölü kos alfaydı. Şimdi onu götürüp yerine yazacağım. dört bölü diyorum. Kosinüs alfa yerine de dört bölü beş yazdım. dört bölü bir aynen duruyor. beş bölü dört ters çevirdik. Buradan da beş geldi. Yani cevabımız B seçeneği. Son kısmı biraz uzattık arkadaşlar. Neyse geçelim artık. Şimdi bir diğer örneğimiz. Şekil birde bir aracın O merkezli A B çaplı çem, e, çembersel dik, e, direksiyonu verilmiştir. Tamam. Şimdi A B direksiyonunun destek kirişi olmak üzere D noktası ile çakışık konumlandırılmıştır. Sola dönüş yapan araçta A B şekil iki ve şekil üçteki sırasıyla C D ve E F noktalarına gelmiştir. E, bu durumda işte on beş uzunlukları zaten şu aşağı tarafta vermiş arkadaşlar, bakın. Direkt şekil üzerinde inceleyelim. Orada uzun uzuya anlatmış ama bir kere bu şekilde ilk gözüme çarpan şey şu. Ben şu yarı çapa R dersem şurası beş olduğuna göre şu uzunluk R eksi beştir. Ben burada Pisagor uygulayarak aslında ben bu yarıçapı bulurum. Peki özel üçgen var mıdır diyorum. Hani şimdi Pisagor uygulayabiliriz. Yani R'nin karesi işte R eksi beşin karesi artı on beşin karesi falan. Özel üçgen var mı? Mesela üç, dört, beşin katlarını bir deneyelim. üç, dört, beş, üç, dört, beş özel üçgeninde mesela beş katı gitseydim on beş olurdu. yirmi, yirmi beş olurdu. on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgendi. Mesela R'ye yirmi beş dersem oluyor dikkat ederseniz. Bakın R'ye yirmi beş dersem eğer yirmi beş eksi yirmiden pardon yirmi beş eksi beşten şu uzunluğumuzda yirmi geliyor. Demek ki arkadaşlar R değerimiz beşmiş. Burada problemimiz yok. Peki buradan ben atıyorum mesela, bakın bize sorduğu soruya gelelim. Kosinüs x eksi y'yi sorduğu için aslında arkadaşlar kosinüs x eksi y demek cos x çarpı cos y artı sinüs x çarpı sin y.
Yani benim bu değerlere ulaşabilmem lazım. O yüzden de hemen şuradan cos ve sin'i bulmaya çalışıyorum. Daha doğrusu şuradan sin y'yi bulacağız ama şuradan kosinüs x ve kosinüs y'yi söyleyecek olursam kosinüs x değeri komşu bölü hipotenüs uzunluğundan yirmi bölü yirmi beşe, yani sadeleştirecek olursam dört bölü beşe eşittir. Aynı şekilde sinüs x değerimiz de karşı bölü komşudan dolayı on beş bölü yirmi beşe eşittir. Yani üç bölü beştir. Bu kenarda dursun. Biraz sonra aşağıdaki formülde zaten bunu kullanacağız. Şimdi geldim bu tarafa. Sorular şekilsel olarak uzun olduğu için arkadaşlar videoya sığdırmayı da yani e, az önceki sorularda video sığdırmakta da zorlanıyorum. Sürekli aşağı in çık yapıyorum. Orada artık kusura bakmayın. Şimdi küçülttüğün zaman da bu sefer iyice soru küçülmüş olacak. Bu sefer görmeniz zorlaşacak. Birazcık sadece aşağı inip çıkacağız aynı değerleri yazarken. Zaten şurada cos x sin y'yi yazmış oldum. Aynı şeyi buradan bulalım arkadaşlar. Mesela burası yirmi dört, e, yarıçapımız değişmediği için yirmi beş, yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgendir. Buradan hemen sinüs y nedir diye sorsam yirmi dört bölü yirmi beş dersiniz karşı bölü komşudan. Kosinüs y nedir diye sorsam o da yedi bölü yirmi beşe eşittir. E, şurada değerlerini yazalım. Cos x değerimizi dört bölü beş bulmuştuk. Çarpı diyorum. Kosinüs y değerini yedi bölü yirmi beş bulduk. Artı sinüs x değerimizi üç bölü beş yazdım. Sin y değerimizin de yirmi dört bölü yirmi beş olduğunu söylemiştik. Şimdi bu işlemi yapalım. Ee, şuradan sadeleşebilen ifade yok gördüğüm kadarıyla. O zaman yirmi sekiz bölü yüz yirmi beş artı diyorum. Burayı da çarparsam yetmiş iki bölü yüz yirmi beş. Bu ikisini toplayacak olursak sıfır, sekiz, dokuz, on, yüz bölü yüz yirmi beş yapar. Tabi bunu yirmi beş ile sadeleştirirsem de dört bölü beş gelecektir. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım burada anlaşılmıştır. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şekilde E, B, C doğrusal noktalar olmak üzere aynı düzlem üzerindeki renkler dışında özdeşlik gönyelerden birinin köşesi diğerinin e, hipotenüsünün K noktasına, K orta noktasına değmektedir. Tam burası orta noktaymış arkadaşlar. Tamam, bu durumda işte otuzları vermiş. E, kosinüs iki alfa değeri nedir diye sormuş. Ya birincisi arkadaşlar mesela bakın otuzun karşısına ben iki desem. Rasyonel sayılarla uğraşmak istemediğim için böyle yapıyorum. Bakın otuzun karşısına iki desem. Şurası doksan, burası da altmış derece olduğu için burası dört birimdir. Şimdi bu uzunluk dört birimse bunlar özdeş olduğuna göre burada dörttür. Burası ikiye iki olarak paylaşır. Yani ikiye iki diye böldüm. Peki dikkat ettiniz mi? Şurası iki, burası da iki olduğu için aslında bu açıda alfadır. İkizkenar bir üçgen oluşturduk. İki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıya eşit olduğu için aslında şu açının tamamı iki alfaya eşittir. Peki buranın tamamı iki alfa ama şurası da altmış olduğuna göre şu küçük açı, bakın bu küçük açı değeri, şunu hatta sileyim, onunla karışmasın arkadaşlar, şurayı sildim. Şu küçük açı değerimiz iki alfa eksi altmışa eşit değil midir? iki alfadan altmışı çıkarsam bana orayı verecektir. Peki devam edelim.
Şu açı değerimiz, bakın şu açı değerine A dersem bu iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açı yani otuzu vereceğinden dolayı aslında A ile iki alfa eksi altmışın toplamı otuz dereceye eşitmiş. Bunları karşı tarafa atarsam A'nın alfa cinsinden değerini bulacağız. doksan eksi iki alfaya eşittir. Peki arkadaşlar bakın şurası ne yaptık? doksan eksi iki alfa dedik. Doğru mudur? doksan eksi iki alfa. Ben şuradan bir tane dik çizsem. Şurası doksan derecedir. Doğru mu? Peki şu otuz. Burası o zaman altmış derece. otuz altmış doksan özel üçgeni vardır burada dikkat ederseniz. Peki uzunluk değerlerine baktığımız zaman da mesela ben şu uzunluğun karşısında bak doksanın karşısındaki uzunluğun kaç olduğunu biliyorum. dört. O zaman arkadaşlar şurası dört yani şu, şuranın tamamı dörttür. Şu uzunlukları ve şu uzunlukları en azından değer olarak getirebilmem lazım. Doğru mudur? Peki bunu değer olarak nasıl getirebiliriz? otuzun karşısında K varsa eğer. Şurada hatta şöyle söyleyeyim. doksanın karşısında niye öyle dediysem bak çok uzattım arkadaşlar özür. doksanın karşısında şurada iki vardı değil mi? Bak az önce sildiğim değerde. doksanın karşısında iki varsa otuzun karşısında kaç vardır? bir. Yani bu uzunluk bir olmak zorundadır. Dikkat ederseniz şu uzunlukta bakın otuzun karşısında bir varsa altmışın karşısında kök üç. Ama benim bunu aslında yazmama gerek yok arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten ben istediğim şu dik üçgeni elde ettim. Bakın şurada çizdiğim dik üçgeni elde ettim. Bunun yardımıyla ben zaten o istenilen kosinüs iki alfayı bulurum. doksanda isim değişeceği için kos değil de ben sinüs doksan eksi iki alfa nedir diye size sorsam dersiniz ki hocam bak bu dik üçgende karşı uzunluğumuz bir birim, hipotenüs uzunluğumuz da dört birimdir. bir bölü dörttür. doksanda isim değişir mi? Değişir. Kosinüs iki alfaya döner. Birinci bölge olduğu için pozitiftir. Demek ki bunun değeri bir bölü dörde eşitmiş. O son kısımda biraz uzattık. Şu ikiyi sildim. Bir an göremedim arkadaşlar. Sonradan fark ettim buranın iki olduğunu. Tekrar otuz altmış doksan üçgenini uygulayarak hani onun e, normal karşılıklarını bulmam lazımdı. Umarım orada bir karışıklık olmamıştır. Şurayı sonradan iki yazdım. doksan karşısında iki varsa otuzun karşısında birdir dedim. Buradaki dik üçgen yardımıyla da zaten kosinüs iki alfayı bulmuş olduk. Geçelim hemen son örneğimize. Ee, yer yüzeyine dik olacak şekilde monte edilmiş doğrusal bir bayrak direği orta noktası olan K noktasından kırılmıştır. Bakın orta noktasından kırılmış arkadaşlar. İki uzunluk birbirine eşittir. Sonra A noktasına temas etmiş. Problem yok. Hemen şöyle diyelim. Ee, şu uzunlukları bir tane yazmak istiyorum ya. H B uzunluğumuz iki metreymiş. Şuraya iki metre olarak yazdık. A H uzunluğu dört. Şuraya dört birim yazdım. Hatta şuradan şöyle bir tane dik üçgen uzatalım arkadaşlar. Biz burası dört ise şurası da dörttür. Şu H B uzunluğumuz ikiymiş. K B uzunluğumuz yani şurası altıymış. O halde şu benim mavi olarak çizdiğim uzunluk da sekiz birimdir. Tanjant L A B. L A e, bir de neyi sormuştu? L A B. B'miz nerede? Ha, şuradan L A B. O zaman arkadaşlar şuradan şöyle bir tane çizmem lazım. Tamam mıdır? L A B açısının tanjant değerini soruyor ki ben şuraya A buraya da B demek istiyorum. Yani bizden istediği şey aslında tanjant A artı B değeridir. Tan A artı B, tan A artı tan B bölü diyorum. bir eksi tanjant A çarpı tanjant B'dir. Bunu da yazmış oldum.
Şimdi tanjant A değeri bakın arkadaşlar direkt orta noktasından bölündüğü için mesela ben bu direğin uzunluğuna x dersem eğer şu uzunluk dört olduğu için şuraya x eksi dört kalır. Peki burada bir özel üçgen var mıdır? Aslında altı, sekiz, on üçgenine benziyor gibi. Yani ben şuna on dersem x on dediğim zaman burası on eksi dörtten altı yapar. Dikkat ederseniz tam altı, sekiz, on özel üçgendir. O halde tanjant A nedir? Karşı bölü komşudan altı bölü sekiz. Artı diyorum tanjant B değerinde onu da arkadaşlar bakın şu B'yi şuraya Z kuralından dolayı taşıdım. Karşı bölü komşudan dört bölü iki yani kaça eşit olacaktır? ikiye eşit olacaktır. Bölü dediğim bir eksi işte altı bölü sekiz çarpı iki. altı bölü sekiz üç bölü dört aslında uzatmasak da olurmuş da üç bölü dört artı iki bölü bir eksi üç bölü dört çarpı iki. Bununla bunu çarptım sekiz üç daha on bir. on bir bölü dört. Bölü dedim. Ee, şurada kaç demiştik? üç bölü dört. Şuraya yanlış yazmışım. üç bölü iki oldu. bir eksi üç bölü ikiden dolayı da burası da eksi bir bölü iki gelecektir. Dolayısıyla birinci aynen duruyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Yine şu şekilde iki bölü eksi bir diye. Şunlar şu sadeleşirse eksi on bir bölü ikiye eşittir deriz. Yani cevabımız A seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır arkadaşlar. Yani biraz daha üçgenlerle alakalı ama güzel sorular var. Sadece soruların boyutları biraz daha uzun olduğu için biraz böyle bizim çerçevemize sığdırmamız zor oluyor arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar bir sonraki testte görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.